Merhaba gençler. Bu soruyu cevaplamak için beyninizin hangi bölümünü kullanırsınız? Cevaplamadan önce şıklarımızda yer alan beyin yapılarımız hakkında birazcık bilgi edinelim. Hipotalamusu hatırlarsak eğer, hipotalamus hormon üretiminde görevli bir yapımızdı. Bunun dışında kan basıncının ayarlanmasında, su dengesinin ayarlanmasında görevliydi. Aslında açlığı da tokluğu da düzenleme gibi bir görevi de vardı ve bunun gibi bir sürü göreve sahipti. Uç beyin ise zekaya dayalı olayların kontrol merkezi diyebiliriz. Beyincik ise bizim için denge merkeziydi. Omurilik soğanı hayati öneme sahipti. Çünkü solunum, boşaltım, solunum yazamadım. Solunum, boşaltım ve benzeri hayati öneme sahip yapıların kontrol merkeziydi. Bunun dışında yutma, çiğneme, öksürme gibi refleksleri düzenliyordu ve orta beyin ise görme ve işitme reflekslerini düzenliyordu. Bunun dışında aynı zamanda kas tonusunu da ayarlamış oluyordu. Şimdi bana soruda diyor ki bu soruyu cevaplamak için beynimin hangi bölümünü kullanırım? Bu soruyu cevaplamak için düşünmem gerekiyor. Yani zekaya dayalı durumları ortaya çıkartmam gerekiyor ve bu da beni B seçeneğine götürmüş oluyor.